Buraya bir tane ayak koyamadın mı da kim bilir burada kaç yıllık zeytin ağacına gittin bu vidayı soktun ya.
Şimdi zeytin ağaçlarının arasından Athena'ya nispet yaparcasına Antandros kazı alanını gezelim. Kazı evini mi? Varsa öğrenci misiniz?
Evet.
Kazı için mi geldin? Ah canlarım benim, yardım edeyim mi sana?
Arkadaşım geliyor aslında. O gelince çıkarız.
Geliyor mu? Bak. Bak şurası. Kızlar kazı evi ne arıyor oğlum? Nerede o? Altınoluk'ta mı? E bu çocuklar buraya inmiş. Evet, Aynayas'ın manzarası. Buyurun. Villasının ilk odası. Şu bahsettiğim ortasında güvercin olayı, bu orta taraf ve duvarlardaki resim tablolar ve şunlar da mozaikler.
Mesela yazlık salon. Mutfak ve lavabo.
Bakın dostlar, sütun başlarını görüyor musunuz? Bakın sütun başları yerli yerinde. Bir şey daha söyleyeceğim. Bakın iki üç bin yıl öncesine bakıyoruz biz. O tarihlerde bile bir e, yeraltı ısıtma sistemi olmuş. Nereden anlıyoruz?
Tabii.
Borulardan. Bakın boruları göreceğiz.
Tabii. Neydi bu antik şehrin adı buranın?
Burası villa, Roma villası. Şehrin adı mesela orası da Antandros, gerisi de.
Antandros.
Şimdi dostlar, burası hamam. Bakın hamamın basamakları, şu sütun başları, artı bakın borular, sistem devam ediyor. Bakın şurada bu ısınma sistemiyle ilgili borular. Burada villanın devam ediyor. Bu, burası bir villa olarak geçiyor. Bu dönemde yaşanmış bir villa olarak geçiyor ve o dönemin zenginlerinden birinin oturduğu, işte Aeneas falan deniyor. Ondan sonra zenginlerinden birinin oturduğu burası bir villa. Tamamen sit alanı kazıldıkça çıkıyor. Bakın bu devam ediyor böyle. Yani kazıldıkça çıkıyor. Antandros kazı alanı bu. Şimdi bakın size bir şey söyleyeceğim. Truva, Antandros, Efes, Bergama. Bunlar tamamen bir zincir. Ve bu bölgede yaşayan, zaten Bizans ve Roma döneminden geliyor bu. Bu dönemde yaşayan kişiler, işte akıl hastalıkları olanlar falan filan, Truva'da ölüm kuyuları var. Bergama'da ölüm kuyuları var. Bu zincir içerisinde yaşıyor. Fakat öyle bir garip bir ülkeyiz, öyle garip bir milletiz ki, e, önce Truman, sonra Schliemann, bu saydığım kişiler Alman bilim adamları. Yıllar yıllar önce geliyorlar, hallem ediyorlar, kallem ediyorlar.
Bakalım inşallah burasının restorasyonu iyi biter.
Ülkemizin her yeri tarihi eser. Yani buranın altında küp altınlar da vardır, sikkeler de vardır, heykeller de vardır, heykelcikler de vardır. Arkadaşın dediği gibi Roma villası olarak geçiyormuş. Antik kenti de Edremit Körfezi'ne geldiğinizde Altınoluk yolu üzerinde gezmenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.